Erkeklerin aptal olduğunu düşünen oyuncu. <laughs>
Büyük bir çoğunluğu aptal erkeklerin yani. Çok özür dilerim ama. Herhalde o dönem çok denk geldi.
Hı.
<laughs>
Kimse üstüne alınmaz.
Tabii ki erkekler aptal değil. Yani bu erkeklerle ilgili bir şey de değil. İnsan bir zeka bekliyor tabii ki yani ve bu gerçekten nadir bulunan bir şey. Çok zekiyim ben ve çok bilgiliyim diye söylemiyorum bunu. Çok eksiğim tabii ki.
Biraz yürüdü sana o programda. <laughs>
Başına gelen en güzel şey neydi? Ben hariç.
Yok yok vallahi arkadaşım Hasan Can yani hiç öyle bir şey yok.
Ben ona bir elli dokuzluk dev kadro diyorum. Nasıl buldun tanımımı? <laughs>
Muhteşem. <laughs> Biz işte Yasak Elma'da oynarken partnerimin boyu iki metre yani. O da insan üstü bir varlık yani. Takozdan bir yolum vardı benim. bir elli dokuzum çünkü yani. Niye bunu saklayayım? Çok özgüvensizdim. Asla yetenekli olabileceğimi, oyuncu olabileceğimi, hiç benden öyle bir şey çıkabileceğini düşünmüyordum. Çok komik biliyorum ama o oğlum benim yani.
Sevda at doğurmuş arkadaşlar. Ne olursan ol, rahat olun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda başarılı bir oyuncu var. Ben ona bir elli dokuzluk dev kadro diyorum. <laughs> Çünkü on parmağında on marifet, soru sormak hayatının merkezinde, mezun olamayan bir öğrenci gibi hayat buluyor. Sevda Erginci bizle beraber. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasıl buldun tanımımı? <laughs> Bir programda sana şey diye soruyorlar.
Muhteşem.
Hakkında yanlış bilinen bir şey var mı? Sen diyorsun ya internette boyun bir altmış bir yazıyor ama bir elli dokuz.
Evet ya.
<laughs> Ya sen nasıl tatlı bir insansın. İnsan bunu düzeltmez.
Öyle çünkü yani ne yapayım? Biz işte Yasak Elma'da oynarken partnerimin boyu iki metre yani bir doksan yedi idi yanlış hatırlamıyorsam.
<laughs>
O da insan üstü bir varlık yani gerçekten. Tamam ben normal değilim ama o da normal değil.
Evet. Tabii canım.
Ondan sonra böyle bir sürü haber çıkıyordu işte aralarındaki boy farkı Türkiye'nin en kısa oyuncularından bilmem ne filan. Ondan sonra Sonra da şey yazmışlar, boyu bir altmış bir falan yani böyle bir aşağılamak ve iğnelemek üzere <laughs> yapılmış bir haber yani boyu bir altmış bir.
Madem kısa mı diyorsunuz? İki santim daha kısa. Hı, hı. Tabii. Hı.
Ben de böyle takozdan bir yolum vardı benim. İşte böyle Onur'un yani partnerimin ofisinde masasından benim girdiğim kapıya kadar takoz döşüyorlardı böyle.
Hı hı.
<laughs> Ben de onlarla fotoğraf paylaşıp hayır bir elli dokuz diye yazmıştım.
Çok tatlı. Ay çok güzel.
bir elli dokuzum çünkü yani niye bunu saklayayım ki?
<laughs> Tabii canım ya. Bir de böyle aşağılayamazsın yani hiç kimseyi.
Ya evet bu...
Fiziksel özelliğini.
Ya bir de ben zaten oyuncuyum yani podyuma çıkmaya kalksam tamam kabul ediyorum yani saçmalık olur o zaman ya da boyumun uzun olması gereken basketbolcu olmaya da çalışmıyorum, voleybolcu olmaya da çalışmıyorum, oyunculuk yapıyorum ve bunun hiçbir önemi yok aslında yani.
Evet. Tamam. Hı hı. Hı hı. Evet, kesinlikle.
Ben çok mutluyum bu arada yani çok hoşuma gidiyor.
Çok tatlısın.
<laughs>
Mardinli kalabalık bir ailede büyümüşsün.
Evet.
Ee, baba mı anne mi Mardinli?
Babam Mardinli, annem Makedonya göçmeni yani Makedonya'dan Edirne'ye göçmüşler. Oradan da İstanbul'a gelmişler.
Tam bir doğu batı sentezisin aslında.
Evet, tam.
En Mardinli özelliğini anlat.
Arabız biz.
Hı hı.
Haliyle arabeski çok severim. <laughs> Ve böyle yani İstanbul'da doğup büyümüş biri olarak ve tüm çevresi öyle olan biri olarak tüm arkadaşlarım için alay konusu bu.
Oh, Arabın fellahi. <chuckles> Hı.
Çünkü gerçekten çok severim. Yani Türk halk müziği de çok severim, arabesk de çok severim.
Ben de çok severim.
Her şeyi dinliyorum ama bunları dinliyor olmam bir alay konusu tabii arkadaş.
Hı hı. Peki böyle en arabesk deyince senin en önemli sanatçın hangisi?
Bence arabeskin kraliçesi Ümmü Gülsüm'dür yani.
Ya Arap işte, tamam. <chuckles>
<laughs> Ümmü Gülsüm'ün böyle bir, bir şarkısı bir saat falan böyle açıp arkadaşlarımı kanser ettiğim oluyor.
Hı hı. Bana gel bana, ben de keyif alırım.
Tamam, süper, anlaştık.
<laughs>
<laughs> Ama onun dışında arabeski komple seviyorum yani.
Türklerden peki?
Ebru Gündeş inanılmaz bir yetenek.
Hoca hoca.
Evet yani hiçbir şey diyemezsin <laughs> yani.
<chuckles> Hı hı. <laughs> Evet.
Hani eleştireni tokatlarsın yani gerçekten hani öyle bir yerde.
Kesinlikle öyle. Evet.
Onun dışında aklıma gelmiyor ama hepsini seviyorum.
Hı hı.
Bergen hani Allah'ım ya Rabbim <laughs> o nasıl bir şey.
Of, of. Tabii. Ne unutmayayım Türkçelerin bir tane. Ne?
Yani en doğulu özelliğim o herhalde. Bir de yemek konusunda çok hassasımdır.
Hı hı.
İzmir'de çok arkadaşım var. Onların yaptığı yemekleri hiç beğenmiyorum. Çünkü benim için yemek etli ve kırmızı olmak zorunda yani.
Tabii. Salçalı. <chuckles> Aynı ben.
Çok fazla özellik taşıyorum.
Hı hı.
Çok geleneksel de bir tipimdir.
Evet. Çok iyi fal bakıyorlar mahallede. Ya ben çünkü Mardin'e gittiğimde bir Arap kadın bana acayip bir fal bakmıştı.
Evet, öyle bir kültür var.
Evet. Evet.
Yani Doğu'nun her yerinde var ama galiba bu.
Bence de aynen.
Ama bizim ailede yok ya. Bizden iş çıkmadı o konuda. Yani <laughs> kimse işe yaramıyor.
<chuckles> Peki sesin güzel midir? Söyler misin?
Yok ya, çok kötüdür sesim.
Ah, yani.
En üzüldüğüm şey bu hayatımda.
Benim de.
Yani bunu bana nasıl vermezler bu yeteneği?
<unintelligible> <laughs> Neyse bir yerden alıp bir yerden verin.
<laughs> Herhalde susmam diye de vermemiş olabilir Allah bilip yani, bilmiyorum.
<chuckles> Eğitilebilir bir şey aslında yani. Birazcık söyleyebilirsin çalışsan ama.
Ya evet ama yetenek başka bir şey ya.
Kesinlikle. Gifted doğuyorlar ya öyle.
Yani ben her şeyin eğitimle olabileceğini düşünmüyorum.
Hı.
Düzeltilebileceğini düşünüyorum ama tamamlanabileceğini düşünmüyorum. <laughs> Şimdi ben bir Ümmü Gülsüm olabilir miyim ya?
Hı hı.
<laughs> Olamazsam da söylemem yani.
Ah ya, yok. Gerçekten tek yaratılmış insanlardan biri.
Aynen öyle. O yüzden karışmıyorum.
Oyuncu olabilir miyim hayallerini kurduğunda, ilk aklına düştüğü zaman, ilk böyle şartel attığı zaman ne zamandı?
Hiçbir zaman öyle şartel attı ve ben oyuncu olmalıyım falan gibi öyle şairane bir hikayem yok.
Hı.
Yani bununla ilgili masal gibi bir hikayem yok açıkçası yani.
Hı. <chuckles> Evet, çocuk oyununda Semaver Kumpanya.
Evet evet yani ben işte babamın iş yeri Semaver Kumpanya'ya çok yakındı.
Hı.
Ben sürekli orada vakit geçirmek zorunda kaldığım için babam işletmecilik yapıyordu.
Ne iş yapıyordu baba? Hı.
Düğün salonu işletiyordu babam.
Ay ne güzel.
Aynen evet.
<chuckles>
Ondan sonra çok yakındı. Ve işte ben çok sıkılıyordum orada. Sürekli gidip oyun izliyordum Semaver'de.
Hı. Ne?
Hoşuma gitti. Ders almak istedim. Sonra işte Ozan abiyle Ozan Güven'le yolumuz kesişti.
Hı. Hı hı.
O beni tavsiye etti. Dizilere başladık falan yani aslında öyle bir masalsı bir hikaye ve ben oyuncu olmalıyım gibi bir şey olmadı. Hatta çok özgüvensizdim. Hiç benden öyle bir şey çıkabileceğini düşünmüyordum. Asla yetenekli olabileceğimi, oyuncu olabileceğimi düşünmemiştim.
Hadi ya. Peki Ozan Güven mi inandırdı demek ki olabilirsin konusunda seni? Özgü Namal da vardı değil mi?
Evet, evet, aynen.
Evet, Özgü Namal ve Ozan Güven. Bu iki isim senin için ne anlatabilirsin onlarla ilişkin? Yani yolun başındayken kesiştiği için şanslı sayıyor musun kendini?
Çok. Yani herhalde oyunculuk kariyerimin en şanslı dönemlerinden bir tanesiydi.
Hı hı.
Çünkü Sadece o ikisi de değil yani o dizi Koyu Kırmızı Şampiyonlar Ligi gibi bir setti.
Hı hı.
Ya herhalde en çok şey öğrendiğim setlerden bir tanesiydi. Yani tabii ki çok yeniydim, on yedi yaşındaydım, çok küçüktüm, hiçbir şey bilmiyordum. Ve çok yardımcı oldular. Bana o kadar yardım ettiler ki anlatamam. Ben de şeyleri çok büyüktür.
Emekleri.
Emekleri çok fazladır ve benim için çok önemli insanlar.
Bir de ikisi de çok iyi oyuncu. Öttürüyor diye tanımlanacak.
Ya bir de iyi oyuncu var, iyi oyuncu var. Şimdi iyi oyuncu artı iyi insan birleşince çok güzel bir şey oluyor.
Tabii. Ah.
Yani şimdi bir sürü iyi oyuncu görüyoruz.
Tabii.
Nasıl davrandıklarını da görüyoruz ve hiçbir önemi olmuyor benim.
Tabii doğru. E, hiç tanışmak istemezsin. <laughs>
Evet yani umurumda olmuyor benim onun iyi oyuncu olması. Ama onlar hem iyi oyuncu hem iyi insanlar. O yüzden muhteşemler yani çok.
Aşk evliliği mi? Mardinli bir adamın Makedon göçmeni bir kadınla evlenmesi kolay olmasa gerek.
Tabii benim annem bizim ailede bir ilktir. İlk yabancı kişidir biliyorsun.
<laughs> Yabancı gelin gibi değil mi?
Sen de yarı doğulusun biliyorsun.
<laughs> Evet, benim de.
Bizde genelde Mardinliysen bir Mardinliyle evlenirsin.
Tabii.
Ailede de herkes Mardinli. Dışarıdan herhalde yeni yeni. Bizim jenerasyonumuzda galiba kuzenlerimden çıktı bu ilk dışarıdan başkalarıyla da evlenebilme olasılığı.
<laughs> Kapıyı yolu baban açtı.
<laughs> Aynen öyle.
Nasıl tanışmışlar?
İstanbul'da tanışmışlar. Yani aslında babam da üç yaşındayken İstanbul'a gelmiş. Dedem vefat edince Mardin'den İstanbul'a göçmüşler. Annem nerede? Annem İstanbul'da doğmuş zaten. Yani İstanbul'da iş yerinde tanışmışlar. Ve evet aşk evliliği olmuş. Kısa sürmüş aslında. <laughs>
En azından temellerin aşkla atılması güzel bir şey.
Evet.
Her aşk uzun süre sürecek diye bir şey değil.
E tabii adımdan da belli ki büyük bir aşkın meyvesi.
Ömür, ömürlük olmuyor. Sevda, Sevda.
<laughs>
Benim için bir numara Sevda Nükhet Duru. Tabii sözler Aysel Gürel, müzik Atilla Özdemiroğlu.
Ya evet.
Müthiş bir şarkıdır yani.
Evet ya müthiş şarkı. Benim için tabii ki ayrı da bir yeri var.
Ama değmez ona ağlamaya diyor. Senin ayrıldığın bütün erkekler çalıp çalıp içiyorlardır.
<laughs> Evet öyle bir etkisi oluyor doğru.
<laughs> Değil mi?
Adım biraz o konuda tehlikeli yani çünkü yani nereye otursan sevdalı bir şarkı çalıyor mutlaka.
Değil mi? Sevda, Sevda değmez ona ağlamaya. Bir yerde yine söylediğim ve çok hoşuma giden bir cümle var. Akıl, beden ve ruh sağlığını koruyup kollama konusunda kendimi sürekli eğitiyorum diyorsun.
Evet.
Gerçekten çok önemli bir şey yani akıl, beden ve ruh sağlığı. Hele ki bu günümüz <laughs> Türkiye'sinde ve dünyasında her an delirecek gibi oluyoruz.
Evet.
Neler yapıyorsun sağlığını korumak için?
En çok beden sağlığımı korumakta zorlanıyorum <laughs> çünkü çok tembelim. Böyle hareket etmekte zorlanıyorum. Sporla hiç alakam yok ve hayatım boyunca sporu sevebilen biri olmadım.
Hı hı.
Ve sevenleri de çok saçma buluyorum. <laughs> Yani ben...
<laughs> Ne gerek var mı diyorsun?
Ya evet yani o spor salonuna gidip ağırlık kaldırılarak...
Zaten evet biliyorum. Sen kendini de tembel hayvan pandaya benzetmişsin. <laughs>
Evet yani o spor salonuna gidip bir saat ağırlık kaldırılarak geçirilen vakit bana böyle kayıp bir vakit gibi geliyor. Ama şunu çok seviyorum mesela at binmeyi çok seviyorum.
Peki neler yapıyorsun? Spor yapmadığın aşikar.
Evet.
Ha, bir tek işte beden sağlığını korumakta o yüzden zorlanıyorum. Bir de yemeğe de çok düşkünüm. O yüzden çok da yiyorum. O, orada biraz zorlanıyorum ama ruh ve akıl sağlığımı gerçekten çok önemsiyorum ve bununla çok uğraşıyorum gerçekten.
Hı hı.
İşte okuyarak, önemli bulduğum insanları dinleyerek, en çok kendimi dinleyerek. Yani dediğim gibi işte az önce de konuştuk, evden çıkmıyorum diye.
Hı.
<laughs>
Bize bir meditasyon yöntemi hediye etsen nasıl rahatlıyorsun sen?
Ya çok yolu var ya. Mesela at binmek benim için çok büyük bir meditasyon şekli.
Evet.
Yani çok yeni aslında.
Ne, kaç yaşından beri at biniyorsun?
Kaç sene oldu?
E, diziyle mi başladın?
Üç sene falan oldu galiba.
Dizi için mi de- ders alarak başladın?
Dizi için başladı ama asıl dizi bittikten sonra başladı benim için at binme yolculuğu.
Hı hı. Hı. Hı.
Çünkü dizi bittikten sonra ben asıl sağlıklı.
Senin atın mı var?
Evet, atım var.
<laughs> Ne güzel.
<laughs>
Neye yatırım yapıyorsunuz? At aldım ben de. Bayağı pahalı bir spor.
Babam çok kızıyor bana. <laughs>
Kızım insan ev alır, at alır mı? <laughs> Kedilerim ve köpeğin de var ve onların hepsini ben doğurdum diye bakıyorsun.
Evet.
Atına da mı öyle bakıyorsun?
Evet. <laughs> Yani çok komik biliyorum.
Sevda at doğurmuş arkadaşlar.
<laughs> Çok komik biliyorum ama o oğlum benim yani.
<laughs> Çok tatlısın.
Çok seviyorum onu.
Ay. İsimleri ne?
Atın adı Jojo, köpeğin adı Bitter.
Hı.
Bir de kedilerim var, Leyla ve Pudra.
Hı.
Yani ben onu aldığımda adı Johnny Walker'dı.
Neden Jojo?
Söylemesi çok zor. Sürekli Johnny Walker, Johnny Walker, Johnny Walker sö- <laughs> söylenmiyor sürekli.
Doğru. Hı hı.
Jojo diye kısaltmak kolay geldi. Bir de çiftlikte de seyisler genelde yabancılar ve çok zorlanıyorlar <laughs> söylemekte.
Evet.
Onlar da böyle Jojo'yu Coco, Jojo falan diyorlar.
Evet.
Kolay oluyor onlar için.
Hı hı. Şaha kaldırıyorsun, sana helal olsun.
En kolayı o gibi ya. Oyunculukta hep nasıl ezber yapıyorsunuz ya? Aslında bizim için en kolayı o. Binicilikte de herhalde en kolayı şaha kalkmak. Bir tekniği var, onunla at biliyorsa şaha kalkmayı, şaha kalkıyor.
Peki nasıl anlatırsın yani at binmenin, at sahibi olmanın, o atla kurduğun ilişki, nasıl bir yolculuk?
Bu anlatması o kadar zor bir şey ki.
Tahmin ediyorum ama çok bilmek istiyorum.
Çünkü ben ilk kendi atımla dört nal yaptığımda ormanda hüngür hüngür ağladım gerçekten. Yani insan özelliklerini bulmuşsun gibi oluyor. Özüne dönmüşsün, köküne inmişsin gibi geliyor. Bizim gündelikte işte işle ilgili, özel hayatımızla ilgili, kafamıza taktığımız birçok problemle ilgili her şey çok önemsizleşiyor. Çok tehlikeli bir şey bir yandan aslında. Çünkü yani düşebilirsin, bir yerini kırabilirsin vesaire. Çok korku duyuyorsun. Hiç geçmiyor bu yani. Ne kadar iyi at binersen bin, korku duyuyorsun. Yani hep bir adrenalin salgılıyorsun. Ama bir taraftan da inanılmaz bir haz duyuyorsun ve çok özgür hissediyorsun, çok dertsiz hissediyorsun.
Ruhsal olarak baktığında çok da farkımız yok birbirimizden. Temelde aslında çok insani özellikleri de var.
Tabii tabii, olmaz mı? Çok acayip yani. Jojo mesela, kendi atımdan örnek verecek olursam inanılmaz bir karakter.
Nasıl anlatılır?
Hani çok açgözlü. Ben astrolojiye çok meraklıyım. Tabii ki onunkine de baktım. Balık burcu. <laughs>
<laughs> Ay, harikasın.
Korkunç bir duygusal manipülatif.
Çift karakterli mi?
Gerçekten öyle. Tabii tabii öyle.
<laughs> Tamam. Bir öyle bir böyle.
Yani benim kafamı havuç ya da elma gibi görüyor olduğuna yemin edebilirim ama ispatlayamam. Çünkü bilmediğim için eskiden, yani ilk tanıştığımızda, yani birbirimize sahip olduğumuzda ben Sürekli ona elma, havuç, elma, havuç falan götürüyordum.
Evet. Tabii. Evet, tabii.
Sonra hayvan beni hakikaten şey gibi görmeye, öyle görmeye başladı.
Öyle gördüm. <chuckles>
Götürmeyince ısırmaya başladı falan.
Ay! Aynı benim kedim.
Aynen. Ama şey, zarar vermiyor yani, hani işte çantamı karıştırıyor burnuyla, ceketimi tutup çekiştiriyor.
Hı, tabii. Hı.
Niye getirmedin falan diye. Eğer götürmediysem o gün manejde çalışmıyor, canı istemiyor.
Aa.
Ve benim ona vurmayacağımı biliyor.
Hiç tehlikeli bir duruma soktu mu? Attı mı mesela seni hiç? Öyle şeyler yaşandı mı?
E, attı, o da yemek için oldu işte. Böyle bir gün böyle bir yerde yem varmış, ben de görmemişim.
Görmedin.
Oraya doğru uçtu. Koşmadı ama uçtu yani <laughs> oraya doğru ve ben üstünden fırlıyordum neredeyse.
Allah korusun. Ah ah.
Yani
Allah'tan küçüksün işte bu bincilik içinde değil mi? bir elli dokuz boyun iyi avantaj.
jokeyler farklı biniyorlar ama modern binicilik yapıyorum yani onlar ayakta biniyorlar.
O yüzden avantaj o zaman.
Biz oturarak biniyoruz, o yüzden çok uzun boylu olmak at için iyi bir şey değil aslında.
Hı hı.
Yani ağır ve uzun boylu olmak at için çok bir ağırlık.
Evet tabii. Hı. Tabii.
Ben Jojo için hiçbir şey değilim yani.
Tüy gibi bir şey.
<laughs> Evet.
Semaver Kurpay dönemlerindeki ilk dizinden sonra bir de hayatına dokunan başka bir sihirli kadın var. Yıldız Kenter.
Ya evet.
Seni böyle cımbızlamış galiba değil mi?
Öyle oldu ama ben o dönem galiba bunu çok iyi kullanamadım.
Hı hı.
Çünkü benim kabahatim bu biraz.
Hı hı.
Ama biraz da hayatla ilgili yani çok da yani benim koşullarımla da ilgiliydi.
Tabii ki. Evet, yolculuk, kader.
Son oyununu oynayacaktı, bir audition vardı.
Hı.
Ben de oraya girdim. Tabii ki son oyun olduğu için herkes <laughs> girdi.
<chuckles> Tabii ki.
İki çok kıymetli oyuncu arkadaşımla beraber üç kişi seçildik. Fakat ben o dönem liseye gidiyordum ve zaten çok devamsızlığı olan çok kötü bir öğrenciydim. Sürekli okuldan atılmakla tehdit ediliyordum zaten. E bir de provalara gitmek, yani Yıldız Hoca sabahın körü provalara başlıyordu. Ben okuldan çıkamıyordum.
Bir de Canikomo'nun disiplini.
Ya evet <laughs> yani.
<chuckles>
Yine ben en tatlı zamanlarına denk geldim bu arada. Yani anlatıyorlar böyle yani sen hiçbir şey senin bu gördüğün falan diye. Hakikaten öyle ama oyunda oynayamadım tabii ki provalara düzenli gidemediğim için.
Ama dokundu sana.
Çok şey öğrendim. Çok kıymetlidir benim için.
Sürekli bir şeyleri merak edip sürekli araştıran, böyle hayatında hep yeni deneyimlere yol açan ve aslında hayattan böyle keyif alan birisin. Çok iyi yemek yapıyorsun. yedi yaşında falan mutfağa girmişsin.
Mecburen. <laughs>
<chuckles> Hele bir yapma diye. Babaanne mi peki baskın kadınlardan?
Evet yani babaannem ailenin tanrısı gibiydi yani hani gerçekten <laughs> çok önemli biriydi.
Benim de anneannem.
Ama ben çok küçükken vefat etti. Benim hayatımda çok etkisi olamadı büyürken. Çok benzediğimizi düşünüyorum yani.
Hı hı.
Ben de biraz, o çok despot bir kadındı. <laughs> Bende de biraz onun izleri var, yok değil.
Öyle mi?
Evet böyle bir yönetici tavrı, yani aile konusunda çok yöneticiyim.
Hiç öyle hiç çaktırmıyorsun.
Normalde karışmam ama böyle çok yakın arkadaşlarım da benim ailemdir.
Hı hı.
Hem arkadaşlarımı yönetmeyi hem aileyi yönetmeyi çok severim yani.
Hı hı.
Hep de görevim olur bu bir şekilde benim.
Hı, tabii. Gece çıkınca en ayık kalan, ondan sonra herkesi toparlayan.
E, evet evet. Çok nadirdir beni birinin böyle sürünürken gördü.
Hı. Hı.
<laughs> Onu da haber veririm bu arada.
<chuckles> Ona da evde. <chuckles> Ben gidiyorum, bay bay.
Bak bu gece böyle bir gece <laughs> falan diye haber veririm mutlaka.
<chuckles> Harikasın. Bu aralar merak sardın, işte araştırdığın, okuduğun.
Ya ben çok sıkılgan biriyim. Aslında bu merak mevzusu buradan çıkıyor olabilir. Dediğim gibi yani böyle genelde evde vakit geçiriyorum. Çünkü dışarıda yani onu da yaptım, oraya da gittim.
Niye gideyim ki bir daha ya da onunla niye gö- görüşeyim ki falan gibi bir hissim var hep yani.
Hı hı, anladım. Hı hı.
Tekrar etmekten hoşlanmıyorum.
Hı hı.
O yüzden de sürekli yeni bir şeye aç oluyorum. Şu sıra böyle yeni bir hobim vesaire yok ama sürekli okumaya, izlemeye devam ediyorum.
Kılıç kullanma dersi de almışsın yine dizi için.
Evet, o da mecburen. <laughs>
O yüzden de belki de oyunculuğu seçtin. Yani çünkü her rol ayrı bir deneyim, ayrı bir yolculuk senin için.
Evet. Evet evet. Ya o işi zaten seçmemin en büyük sebebi sanırım buydu.
Hı hı.
Yani at binmeyi öğreneceğim, kılıç kullanmayı öğreneceğim, ok atmayı öğreneceğim.
Buydu. Öyle. Hı hı.
Müthiş diye böyle girmiştim.
<laughs> Harika.
Ve sonuna kadar da hepsini öğrenmeye çalıştım hakikaten.
Hı.
Çok zevkliydi gerçekten.
Peki hayallerinde böyle var mı e, oynamak istediğin bir karakter?
Yok ya, ya. <laughs>
Ne gelirse, ne çıkarsa bahtım.
Evet, biraz öyleyim galiba. Yani bunu nedenini bilmiyorum. Korktuğum için mi?
Manifestlemek denilen modern tabire inanmıyorsun.
Ben hiç inanmıyorum manifestlemeye.
Günlük yaşayıp akışta kalmak galiba senin ama.
Şöyle bir yerde yaşasam ne güzel olurdu ya da bir şey izlerken ah be bunu ben oynasaydım keşke.
Duygusal yeme bozukluğu diye bir <laughs>
<laughs> Açgözlülük.
aç gözlülük.
<laughs>
Bu teşhisli bir şey mi yoksa kendi kendine mi söylediğin bir şey?
Hayır hayır yok yani şöyle bir terapistimle konuştuğumda ya Sevda galiba falan diye değindiğimiz oldu bu konuya.
Hı. Yani böyle hani sinirliyken böyle ölçüyü kaçırarak yemekten mi bahsediyoruz?
Sinirliyken olmuyor da e, çok böyle yalnız ya da kötü hissettiğim zamanlarda oluyor.
Hı. Hı. Hı hı.
Ama onun dışında da
Ne yiyorsun mesela Allah aşkına bir anlatsana, en abarttığın yeme <laughs> bozukluğu. Üst üste neler yiyebiliyorsun çok merak ediyorum.
<laughs> inanamazsın.
Hadi bir say biraz.
Gerçekten inanamazsın. Yani böyle üç hamburger söyleyip şu bir elli dokuz boyumla yemişliğim vardır yani.
<laughs> Oh afiyet olsun.
Evet evet. Bazen böyle erkek arkadaşlarımla dalga geçiyorlar.
Üstüne de tatlı falan. Hı.
Yani sen <laughs>
Nasıl yiyorsun?
nasıl oluyor bu iş ben anlamıyorum falan. Gerçekten inanamazsın. Çok sağlam yiyorum.
Rol modelin, bir mentorun, sıkıştığın zaman böyle telefon açıp danıştığın birileri var mı?
Aa, çok var. Eskiden oyuncu olan bir arkadaşım var, yazar Ebru Ojen. Ona çok danışırım. on senedir akıl hocamdır. Doğruyu bilir ya ve söyler yani. Başak Burcu bir arkadaşım var tabii ki Gizem.
Tabii. <laughs>
<laughs> O yani her şeyi fazla detayıyla düşündüğü için onu mutlaka sorarım her şeyi. Ama danıştığım çok insan var. Babama mutlaka danışırım.
Hmm. Hatırı sayılır bir takipçim var Instagram'da. Aynı zamanda da tabii bir sürü genç kız seni rol model olarak görüyor. Takipçilerine cevap veriyor musun? Onların hayatına dokunmak için bir şey yapıyor musun?
Ne yazık ki yapmıyorum ama bu onlarla ilgili değil, benimle ilgili. Değil, sosyal medyayla, telefonla bile ilişkim çok kötü.
Evet, üç gün WhatsApp'a girmediğim oluyor diyor.
Evet, gerçekten öyle oluyor ve insanlar da bana çok kırılıyorlar, kızıyorlar.
Hı. Hı.
Yakın çevrem artık biliyor. Biliyorlar ki beni aramaları gerekiyor. Arıyorlar yani.
Sen o zaman İrem Derici gibi değilsin. O diyor ya beni aramayın.
Beni aramayın. Ya da arayın, açmıyorum zaten.
Sen diyorsun ki beni arayın.
Ha, beni arayın. Yani bana mesaj atmayın. Ya zaten şöyle oluyor. Diyelim ki WhatsApp'tan biri yazdı ve cevap verdim. Üçüncü mesajda çok darlanıyorum ve arıyorum. Ne oldu? <laughs>
<laughs> Niye yazışıyoruz?
Neden ergen gibi mesajlaşıyoruz? Söyler misin ne oldu? <laughs> <laughs> Deliriyorum gerçekten.
<laughs> Çok iyiymiş.
Ve genelde FaceTime konuşuyorum sürekli.
Ay, bir de gözüne bakacak. Güzel.
Evet, evet ya arıyorum ısrarla. <laughs> Yani aç, göreceğim seni yani.
Sinemanın Sultanı Türkan Şoray da hayatında önemli bir yer tutuyor. iki bin on beş Uzaklarda Arama.
Evet. Sen anlatınca fark ettim ki önemli herkesle <laughs> çalışmışım.
Tabii ne kadar şanslısın. Çok çok şanslısın bacım, farkında değil misin?
Evet ya. Böyle sıralayınca fark ettim.
<laughs> Evet. Çok özel bir kadın, çok muhteşem bir ruh ve çok büyük bir zeka.
Çok, evet.
Türkiye'de kaç insan farkında bilmiyorum ama onun o yönetmenlikteki, yapımcılıktaki başarısının yalnızca bir oyuncu değil Türkan Şoray. Gerçek bir devrimci.
Evet, çok enteresan yani yönettiği birkaç filmi biliyorum ve çok beğeniyordum ama birebir de yani onun oyuncusu olarak çalışmak çok acayipti. Aa, çok çok iyi yönetmen falan. <laughs> Böyle.
<laughs> Ama sen küçüktün tabii ki orada yani.
E, çok küçüktüm, yirmi yaşındaydım.
Evet, evet yirmi yaşındaydın.
Evet, çok küçüktüm.
Nasıl anlatırsın peki Türkan Şoray'ı bize, onunla geçirdiğin vakitler? Sana söylediği ve hala böyle kulağının bir köşesinde olan bir cümle.
Ee, İş disiplini çok enteresan gelmişti bana. Biz sabahın körü kalkıyoruz, sete gidiyoruz. İşte sabah altıda yedide sette olmamız gerekiyor. Yani sabahın körü kalkıyoruz. Yani benim ağzım yamuk, burnum bir tarafta, gözüm şaşı falanken o hep çok güzeldi.
Ay ya, çok değil mi?
<laughs> Ve ben bir terazi burcu kadını olarak hep böyle ha nasıl bu kadar bu saatte güzel olabilir falan.
Ama bir şey söyleyeceğim, gözleriniz falan benziyor. Yani senin de kocaman eşek gibi gözü var efendim.
<laughs> Ya o çok hoşuma gidiyordu.
<laughs> Gördüğünüz üzere.
Onun sabahın körü her saat ve her gün o kadar güzel olabilmesi, güzel görünebilmesi bana çok büyülü gelmişti yani.
Ama öyleler yani, öyle alışmışlar.
Çok hoşuma gitmişti.
Gerçekten herhalde uyanır uyanmaz mı makyaj yapıyorlar?
Bu nasıl bir disiplin yani? Bu da disiplinle ilgili bir şey bence yani.
Tabii ki, evet. Hı hı.
Hakikaten o bir star yani. Ben kesinlikle <laughs> hani yanına yaklaşamam o konuda onun gerçekten.
Evet. <laughs> Ya hayır. Hı, doğru.
Yani ben o an yapmıyorum falan der geçerim mesela, umurumda olmaz.
<laughs> Ne yapacağız senin bu üşengeçliğini?
E, evet <laughs> ama o hiç ya hiç başka türlü görmedim. Sette de dis- çok acayipti. Bir de oyuncu yönetmen olmasından sebep herhalde çok hoşuma gitmişti. Bir gün benim böyle zor bir günümdü. Biraz rahatsızdım vesaire ve final sahnesi çekecektik ve böyle bütün ekip bir dağ başına çıktık. Ben de çocukluktan beri sette olmaktan kaynaklı herhalde şeyden çok çekinirim. Bir şeyi bir, te- bir take'te oynamak zorunda hissederim kendimi hep. Çünkü yüzlerce insan seni bekliyor ve evlerine gitmek istiyorlar yani ve çok haklılar. Tedirgin hissederim kendimi, hemen oynamalıyım, hemen oynamalıyım falan diye. O gün de olmadı yani, oynayamadım ve böyle saatlerce dağın tepesine çıkmışız, kurulmuşuz vesaire. Herkes bekliyor ve ben oynayamıyorum. Türkan Hoca anladı ve şey dedi, beni hiç zorlamadı. Bugün olmayacak, yarın bir daha geliriz dedi. <laughs>
Ya seni yerim. <laughs> Çok gel sizi yerim.
Ya evet, yani hem böyle çok üzülmüştüm.
<laughs> Çok tatlısınız.
Yani tekrar ekibin oraya gelecek olmasından, hem de böyle vay be demiştim yani buna önem vermiş olmuş. Çünkü başkası olsa şey der ya, oyna abi, oyuncusun sen yani, hadi bekliyoruz oyna.
Hı. Tabii canım, ağlatanı da biliyoruz, kıranı da biliyoruz.
Ya neler gördük yani, hani o, o hassasiyeti çok hoşuma gitmiş.
Değil mi?
Çünkü bir oyuncu olarak şunu biliyor yani.
Çok güzel. O yoldan geç.
Ya evet, o gün o an orada o olmadı yani ve bu olabilir.
Değil mi?
Çok normal.
Buradan sevgilerimizi, saygılarımızı yolluyoruz.
Ha.
Erkeklerin aptal olduğunu düşünen oyuncu.
<laughs> Ya.
<laughs>
<laughs> Büyük bir çoğunluğu aptal erkeklerin yani. Çok özür dilerim ama. Ya bir şey söyleyeceğim.
Evet. Hım.
Hasan Can'ı çok severim.
Hı hı.
Arkadaşım da bu arada.
Hı hı. Biraz yürüdü sana o programda.
O yüzden... <laughs>
Başına gelen en güzel şey neydi? Ben hariç.
Yok yok vallahi arkadaşım Hasan Can yani hiç öyle bir şey yok aslında.
Hı hı. Hı hı.
Onun böyle biraz insana yaklaşım şekli öyle yani. O da...
Evet, benim de çok eski arkadaşımdır. Bir geldi bu programa da konuk oldu.
Ya evet evet. <laughs> Biraz öyle algılanıyor yani galiba.
Hı hı. Hı hı. Evet. <chuckles>
Ben de ilk tanıştığımızda Hasan Can bir tuhaf gelmişti, ona da söyledim zaten ama sonra...
Tabii canım, bana sen cenin mi yiyorsun diyor.
<laughs>
<laughs>
Gençsin diye kıskanıyor olabilir mi seni?
<chuckles>
<laughs> Hasan Can'ın programının şöyle bir handikapı var.
Hı hı.
Yani sen o programa çıktığında bir noktadan sonra ya konuşacaksın ve ertesi gün haberlerde rezil olacaksın.
Hı hı. <chuckles> Evet.
Ya da sıkıcı biri olacaksın.
Hı hı.
İkisinden biri yani. Başka yolun yok.
Doğru. Hı hı.
Ben bir noktadan sonra tehlikeyi fark edip sıkıcı biri olmayı seçtim.
Çok tatlı başladın.
<laughs> Yani ben dedim ki ben artık konuşmayacağım.
Evet.
<laughs> Ne derse bilmiyorum, hatırlamıyorum falan <laughs> demeye başladım.
<laughs> <chuckles> Baktı gidiyor, ipin ucu kaçıyor.
Yok çünkü kendimi de biliyorum.
Tabii. Hı hı.
Konuşurum yani ve saçmalarım.
Hı hı. Hı hı.
Ve dökerim yani bir sürü saçma şeyi.
Ya aslında mizah yapıyorsun ve onlara eşlik ediyorsun. Yani ciddiye alınmaması gereken bir durumda ama alınacağını da biliyorsun.
Ama bir...
Çok haklısın.
Evet ama yani Türkiye'nin de hani gazetecilik şeyini, mevzusunu biliyorsun yani öyle bir başlık atılıyor.
<chuckles> Evet, doğru tabii ki.
Aa, ben öyle mi söyledim diyorsun yani.
<chuckles> Evet, doğru.
O yüzden de bunu yaşadığım için dikkatli olmaya çalışmak zorunda kalıyorum.
Hı hı.
Yoksa ben her şeyi konuşurum, umurumda <laughs> olmaz yani de.
Tabii. Erkeklerin aptal olduğunu düşünen kadın damgasını nasıl yedin?
Ha. Herhalde o dönem çok denk geldi.
Hı.
<laughs>
Üst üste. <laughs> Kimse üstüne alınmasın.
Ya alınırsa da alınsın yani açıkçası. Dürüstümdür de yani ilişkilerimde. O yüzden çok sorun da etmeden söyleyebiliyorum. O dönem biraz bundan yakındığım bir dönemdi herhalde.
Ama sen terazisin ve çok zeki bir kadınsın tabii ki. Senin eşiğin de biraz yüksekte.
E, ya, yani insan bir zeka bekliyor tabii ki yani ve bu gerçekten nadir bulunan bir şey ya. Yani tabii ki erkekler aptal değil. Yani bu erkeklerle ilgili bir şey de değil. Çok zekiyim ben ve çok bilgiliyim diye söylemiyorum bunu. Çok eksiğim tabii ki. Ama en azından çabalıyorum ve ne olduğumu biliyorum. Birçok insan <laughs> gerçekten yani karşılaştığım birçok insan hem öyle hem de ne olduğunun da farkında değil.
Tabii çok zeki zannediyor çok.
Evet ya, herkes kendini çok övüyor ya. Hani haliyle insanın da direkt ama sen aptalsın diyesi geliyor yani <laughs> gerçekten. Yani farkında değilsin belli ki ama ben söyleyeyim sana dediğim zamanlara denk geldi herhalde ve ağzımdan ilk çıkan şey de bu oldu programda.
Çok tatlısın. Hı hı. Bu oldu. <chuckles> Anladım.
Hasan Can da tabii ki bunu fırsata çevirdi yani klasik Hasan Can olarak.
<chuckles> Gol oldu. Aşık olunca Sevda'nın rahatlık durumu nasıl oluyor?
Duruma göre şekil değiştirebiliyorum aşık olduğumda.
Hı hı, evet.
Bu da bence yirmili yaşlarımın toyluğuyla ilgili bir şey.
Hı hı, evet.
Yani yirmili yaşlarımda tam olarak kim olduğumu bilmediğim için, çünkü şöyle oldu, otuz oldum ve dedim ki aa Ben yirmili yaşlarımda kendimi tanımıyormuşum.
O nasıl yumurta yiyorsa sen de öyle. Yani rafadan seviyorsa rafadan gibi mi?
O kadar değil tabii ki.
Nasıl mesela şekil değiştirebiliyorum dediğin şey?
Ama ilişki şekli neyse ona ayak uydurmaya çalışıyorum gibi.
Hı. Hı.
Yani kendi isteklerimi biraz göz ardı ettiğim yıllarda, yirmili yaşlarımdaki ilişkilerimdeki yıl, şeyler, ilişkilerim.
Hı. Evet, tabii. Evet, şimdi de tam olarak ne istediğini bildiğin için.
Evet, şimdi daha e, tabii öyle, öyle olunca standartların değişiyor.
Hı hı.
Ve standartların değişince haliyle daha nadir <laughs> başına gelir bir şey olmaya başlıyor.
<laughs> Şu anda hayatında aşk yok anladığım kadarıyla.
Yok, evet.
Ne kadar zamandır yok?
Eh. <laughs>
<laughs>
E, bir, bir iki senedir yok.
Röportaj yaptığım oyuncu arkadaşlarımdan bazıları da işte bu konu hakkında konuştuğum insanlar senin gibi kaçıyorum diyorlar.
Hı.
E bir de seviyoruz da, sevmeye de başladık. Yani benim de biri yok.
Evet.
Sevmeye de başladık herhalde bu durumu. Kendimizle eğlenebilme, yaşay-, özgürce yaşayabilme modunu.
Evet ya, bu bence iyi bir şey mi bilmiyorum. Çok bireyselleştik bence. Ben biraz üzülüyorum buna. Yani kendime de kızıyorum bunun için. Ben de çok bireyselim çünkü. Ama öyle birine dönüştüm mecburen. Yani iş hayatı, yalnız yaşamak vesaire derken haliyle ben de bazen şey oluyorum yani şu evde şu an biri olsa Allah'ım hayır falan.
<laughs> Allah korusun.
<laughs> Yalnız uyanmak çok güzel bir şey falan dönüşüyorum. Ama bundan da hoşlanmıyorum çünkü ben aslında aile çok seviyorum. Yani kalabalık bir ailede büyüdüm. Muhteşem bir şey olduğunu çok iyi biliyorum.
Kaç kardeşsiniz?
O yüzden biz üç kardeşiz ama aile çok kalabalık.
Hı.
Yani haliyle bilirsin Mardinlilik.
Ha, tabii. Evet, tabii bilmez miyim?
<laughs>
Rahatlama notları diye kısa kısa sorularım var. En rahatlatan şarkı. Modun düşükken açıp dinlediğin.
Athena'nın Ben Böyleyim diye bir şarkısı var.
Ah, en.
O birçoğumuz için zaten aman şarkısıdır yani o.
Bence gelmiş geçmiş en iyi cover. Yani en güzel sözler.
<laughs>
Tabii canım, ben böyleyim. Modun düşükken yine seni en rahatlatan film.
Aslında hiç rahatlatan bir film değil ama yaşamın kıymetini bana hatırlatan bir film. O yüzden de hep söylerim en sevdiğim filmdir diye. Yoksa onun kadar iyi ya da ondan iyi birçok film izledim ama o benim için önemli bir yerde duygusal olarak da. Kiraz'ın Tadı, Abbas Kiarostami'yi çok severim. O böyle bir intihar, bir yolda geçen bir intihar hikayesi ve yani ne kadar yaşamın aslında ne kadar basit sevilebileceğini anlatan bir iş. O yüzden benim için çok kıymetlidir.
Seni en rahatlatan yemek.
Hepsi.
<laughs> Hepsi.
<laughs>
<laughs> Ya tam bir obur.
Ay Burcu'm bu abi.
Aa, belli.
<laughs> Yemek yemeyi çok seviyorum. En sevdiğim yemek halamın içli köftesi.
Oh.
Ondan başka da kimseden yiyemem.
Seni en rahatlatan renk.
Ya mavi dışında bir tek mavi rengine böyle ısınamam ama mesela pembeyi çok severim.
Evet.
Bu böyle bana hep iyi hissettirir.
Hmm. İyi güzel giyinmişim.
Evet, aynen. <laughs> Modumu yükseltti.
<laughs> Ay canım.
<laughs> Çok severim. Modumu çok yükseltir pembe.
Teşekkür ederim. Seni en rahatlatan spor diyeceğim de hiçbiri diyeceğim.
At binmek, spor.
Ha, at tabii ki.
<laughs>
Evet, doğru söylüyorsun, at binmek. Seni en rahatlatan dans.
Ya ben büyük bir oryantal aşığıyım.
O yapar mısın?
Allah'ım çok yap yani hiç böyle ya eğitim almam gerekir herhalde.
Heh. Hı hı.
Yoksa bilmiyorum, Arap genlerimden belki içimden bir yetenek çıkabilir, bilmiyorum.
Bence kesin yaparsın. Var var. O sende o zarif kıvraklık var sende.
Ama e, bir dönem flamenko yaptım ama o böyle yirmili yaşlarımın başları çok öfkeli olduğum yıllardı.
Hmm. Vura buraya ama.
E, şu an hoşuma gideceğini sanmıyorum. O kadar öfkeli bir tip değilim.
Hı hı.
Fazla rahat bir tipim artık yani.
Hı. <laughs> Harika.
O yüzden de şu an bilmem.
Seni en rahatlatan şehir.
İstanbul ya. Çok seviyorum.
Tüm kaosuna rağmen.
Evet, çok seviyorum gerçekten.
Seni en rahatlatan içki.
Viski.
Seni en rahatlatan hayvan.
At.
At. Seni en rahatlatan koku.
Yasemin kokusu. Çok severim.
Seni en rahatlatan erkek ünlü ve kadın ünlüyü soracağım. Ee, yani şöyle hani <laughs> öyle değil.
<laughs> Oyuncu üzerinden örnek veremem ama şundan örnek verebilirim.
Hı.
<laughs> Çok saçma bir hobim var.
Hı. Hı.
Ben ütü yapmayı çok seviyorum.
Ha, bize gelsene.
Ve ütü yaparken Yeşilçam filmleri izliyorum.
Ay çok güzel.
O kadar hoşuma gidiyor ki ve özellikle siyah beyaz Yeşilçam filmleri izliyorum.
Hı.
Böyle ütüyle ağlayarak <laughs> Yeşilçam filmi.
Kim peki?
E, Türkan Şoray diyeyim canım yani.
Tabii ki ya.
Yani.
Çok teşekkür ediyorum. Seni yakından tanımak çok keyifliydi.
Ben teşekkür ederim. Ay seni de <laughs> çok eğlenceliydi bu arada.
Çok güzel bir program oldu. <laughs> Aynen.
Teşekkür ederim.
Harika. Ne olursan ol, rahat olun. Yeni bir bölümün daha sonuna geldik. Abone olmalarını söyler misin lütfen?
Ay lütfen abone olur musunuz? <laughs> Lütfen. <laughs> Bunu da artık söylemesin bu kadın.
<laughs>
<laughs>
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.